Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Build a Boat oynuyoruz. Bu sanırım bugün ikinci videosu olacak çünkü e, daha deminki da daha demin ben kendi videomu yükledim, baktım çok kısa olmuş. Yani dört dakika olmuş. Yani YouTube'un ilk, yani benim şimdi YouTube'daki ilk videom dört dakika. Bunu kabul edemem. O yüzden hemen hemen burada ikinci videoya başlıyoruz. Şimdi ilk önce burada belki ben, ben aynen, önce birkaç şey kasılmıştım da öyle çok fena çok kasamadım yani. Şimdi bana lazım olanlar. Yani böyle çok çok kasamadım ya, az kasıldım, az az. Şimdi bunun, hatta bununla size şöyle çok güzel bir gemi yapalım. Ve bu gemide benim en iyi gemi olarak kalacağım ben şimdi bu. Kendi yaptığım gemimi. Ve lütfen siz de abone olup like atar mısınız? Kanalımız daha çok yeni. Daha bugün kurduk. Eğer abone olursanız tab-, takipçilerle bir video çekmeyi düşünüyorum. Tabii daha geliştikten sonra bir eğer on on beş abonede takipçilerle video çekmeyi düşünüyorum. Eğer tabii takipçim olursa benim. Ve bu ay, yorumları aşağı yazar mısınız acaba? Hangi video gelsin? My, video Roblox mu, Minecraft mı yoksa farklı bir oyun mu? Ve şey şöyle az gigabyte olursa. Çünkü az gigabyte olursa daha iyi olur çünkü benim bilgisayarım ölür. Eğer, eğer çok fazla gigabyte bir şey olursa benim bilgisayar ölür yani. Allah rahmet eylesin benim bilgisayar. O yüzden şöyle çok kasmayan normal, mesela C S G O gibi, ama C S G O şimdi olmaz çünkü e, Steam hesabımı kaybettim. Steam hesabımı şimdi geride yapamıyorum için biraz sıkıntı oluyor. Ama bence bu kanal büyüyecek bence. Bana göre bu kanal büyüyecek. Bu kanal kocaman olacak. Ve bu videoyu eğer çıkartabilirsem size bir tane bug göstereceğim. E, sizi çok hızlı kastıracak bir şey bug olacak. Öyle bakın çok çok iyi kastırır. Yani nasıl desem? Çok iyi. Diğer bütün bug'ları unutun. Bu bug çok iyi bir bug. Bundan daha iyi bug'lar olabilir de benim, yani şu an bana göre en iyi bug bu. Size çok kolay elmas kazandırıyor. Yani para kazandırıyor. Şimdi ben şu gemiyi yapıp hemen geleyim arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar, tekrar döndüm. Şimdi hazırsanız artık başlayalım. Hadi başlayalım. Böyle basit bir gemi yapıyorum. Çok çok şey falan yapmadım. Basit bir gemi yaptım ben böyle.
Ya da ben kullanacağım. Ama bu geniş gemileri şimdi ben kararımı çözeceğim. Diyecektim. Ne yapıyorum? Aa bak. Eee... Aa bir kişi daha var burada. Şöyle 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 şöyle. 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 Şöyle bir yapalım. Ah lan. Bilmiyorum, koymazsın be ya. Lan nereden biliyorsun? Gemim gitti, gemim gitti, sıkıldı yemim. Arkadaşlar bunu eğer size bunu gösterebilirsem da e, oyuna özel sandıklar var. Ben bunu çok çok eski YouTuber'lardan görmüştüm. Yani çok iyi, çok e, seçmişler yapıyorum da siz hatırlarsanız çok yani YouTube'un en iyi dönemlerinden birisiydi. Hatta e, bir isim vereyim. Atman, Atman. Eğer hatırladıysanız lütfen yorumlara onu yazar mısınız? Bir de Erişte vardı. O şarkıyı hatırlayanlar lütfen bir şuradan bir beğeni Allah aşkına. Sadece gemi izleyin. Şimdi niye geçelim şuradan? En sevmediğim yer. Hayır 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 hayır. Bize bize kart fırlatıyorlar. Joker kartı. Sanırım aa, bize top, bize top atıyorlar, evet. Çok fena hasar aldık. Çok fena hasar aldık. Ön fena gitti, ön gitti, ön gitti, ön gitti. Aa, öne vururken gitti. Ön sağlam da arka sağlam değil. Pek koruyamadım. Aa işte. En sinir bozucu yer geldi. Şu bize burada bıçak atıyorlar. Ya niye ben bir hindi, hindiyim diyeyim bana bıçak. Beni akşam yemeğinde yemek için mi yiyor? Ben bir hindiyim ya, hindi hindi, ben ne istiyorum, benden ne istiyorsunuz? Ben bir hindiyim. Ben yolun karşısına geçmeye çalışan bir hindiyim. Benden ne istiyorsunuz ya? Sadece yolun karşısına geçmek isteyen bir hindiyim ben. Ha işte. Ha ne yedik? Çok zor. Oradan geçer miyim? Oradan geçer miyim? Geçer miyim? Geçerim hadi geçerim. Uf uf. Ama tabii daha bu sıfır nokta. Ben daha bu ne ki? Çok kötü bir sollama. İşte burada burada abi işte ee, diğer sandık burada ama buradaki sandık kaldırmışlar diye biliyorum ben. Hatırlamıyorum, hatırlamıyorum. Ee, burada bir sandık olacak. Size göstereyim arkadaşlar, sandığı da şimdi gösteremem yani. Ee, buradaki sandık şeyde ya.
Ne kırarsan kır ya. Arkadaşlar buradaki e, buradaki bütün evlere eğer içine girebilirseniz girin, buradaki ahırlar var. O ahırların içinde şey neydi, sandıklar var. O sandıkların içinde işte çok güzel elmas çıkıyor, kırmızı blok çıkıyor.